Başlamak için ruhsat aldık bugün. Katırla kutluyoruz şimdi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ruhsatı almışlar. Kısmetse ne zaman başlıyorsunuz?
Bu cumartesi. Geleceksiniz, bekliyoruz bakın.
Tabii gelmez olur muyuz hiç?
Ben de konuşayım.
Bir dakika, Fikret'i veriyorum. Hadi iyi akşamlar. Tekrar hayırlı olsun. Erkan'a selam.
Sağ ol. Selamı var.
Alo Şevket.
Fikretçiğim, nasılsın?
İyiyim. İşlerini yoluna koymana çok sevindim.
Asıl işimiz bundan sonra başlıyor. Bakalım.
İnşallah her şey istediğin gibi olur.
Bak Tahsin abiye de söyledim. Cumartesi temel atma törenine bekliyoruz ha.
Orada olacağız.
Hadi kapatıyorum ben şimdi. Görüşürüz.
Tamam canım, öpüyorum. Arkadaşına selam söyle. Ona da hayırlı olsun diyorum.
Sağ ol Fikretçiğim. İyi akşamlar.
Sana da canım.
Ha oldu ha olacak derken başlıyorlar bak.
Ya.
Nereye gidiyoruz anlamadım ben.
Biz gidiyoruz biz. Şevket inşaata başlıyor da temel atılacak.
Aa, hadi bakalım. Allah yardımcıları olsun. Yollarını açık etsin inşallah. Gidelim görelim, biz de hayır dualarımızı edelim bakalım.
Anneciğim baraj temeli atmaya gitmiyoruz. İnşaat bu.
Ama Fikret için önemli oğlum. Mutlu gününde yalnız mı bırakacağız onu? Alırız çocukları gideriz. Aa, Nunişleri de götürürüz ha. Reyhan da gelir. Nuniş sıkıldım deyip duruyordu. Hem onlara bir değişiklik olur hem de kalabalık ederiz orada, göz doldurur.
Sen geleceğinden değil, olmaz diyeceğimizi biliyorsun, tatsızlık çıkarmak için yapıyorsun yine.
Aa, aşk olsun.
Tamam Tahsin. İstiyorsanız gelin.
Yaşa sen. Nuniş de Reyhan da çok sevinecekler.
Nasıl gideceğiz cümbür cemaat? Arabaya sığmayız ki.
Aa, minibüs ayarlarsın canım. O kadar zor mu sende?
Ne pratik çözümler buluyor bak.
Ne günü gidiyoruz şimdi?
Bu cumartesi.
Aa, bu cumartesi Necla'nın doğum günü.
Öyle mi?
Ya. İyi oldu, gitmişken onu da görür kutlarım.
Bir taşla iki kuş vuracaksın desene. Seni gidi seni.
Deniz, söyle kardeşlerine ellerini yıkasınlar. Sofrayı hazırlıyorum. Tamam.
Çaktırma Reyhan'a. Gelmem diye tutturur sonra. Ay bir de bizimkine duyurur, yanarım alimallah. Söyle Fikret için gidiyoruz de. Hafta sonu nöbet falan yazdırmasın kendine. Ah bir olsa bir olsa ömür boyu dua edersiniz bana. Heh, Tamam mı? Geliyorsunuz. Cayarsanız darılırız vallahi ona göre. Tahsin minibüs ayarlayacak. Doluşup güle oynaya gideriz. Hep birlikte destek oluruz çocuğa da. Hadi kapatıyorum şimdi. Konuşuruz yine. Reyhan'a selam.
Geliyorlar mı?
Reyhan nöbetteymiş şimdi ama Nuniş kesin geliriz dedi.
İyi.
Ay çok heyecanlıyım.
<laughs> Sana ne oluyor anlayamadım.
Şevket için yavrum, Şevket için. Onca badire atlattıktan sonra çocuk bir hevesle işe başlıyor ondan. Çok dua ediyorum vallahi. Bütün aileye hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kaçta yola çıkarız Tahsin?
Sabah erkenden çıkarız herhalde. Ne bileyim şimdi. Hele bir o gün gelsin de.
Aman gelsin gelsin. İple çekiyorum vallahi.